Merhaba arkadaşlar, ben Esma Sultan. Bugün sizlerle Oyuncul Kız kanalının açılış videosunu çekeceğim. Bu da Minecraft'ta pasta patlatmak olacak. Patlatalım be. Önce bir gezdireyim pastamı. Evet. Bir de bakın arkadaşlar. Bir de orada yapmıştım. Yanlışlıkla elimde kızıltaş vardı. Kızıltaş meşalesi vardı. Yanlışlıkla patlattım. Bakın arkadaşlar, bir de pasta yazalım bakalım. Bakın arkadaşlar. Bir dakika. Evet, bakın. İkisi çok belli değil mi? Ama şu kahverengileri biraz bulamadım. Şu yoktu yani Minecraft'ta onda. Evet, şimdi patlatacağım arkadaşlar. Patlatacağım, çok heyecanlıyım. Oyuncul Kız kanalının açılışı için. Ta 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 ta. Patlamadı. Patlamadı, böyle bir şey olmaz. Fail, fail, fail. Hadi arkadaşlar yeniden hadi. Evet, pastamı gösterdim. Bir de kendi şey pastamı gösterdim. Yine fail. Şimdi diyeceksiniz bu mal neden yapamıyor. Kızıltaş karşılaştırıcısı koymak istemiyorum. Dıt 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 dıt. Evet. Oh, bir F P S'ye düştü. Oyundan atmazsa iyi olacak.
Osman, bir daha pasta patlatsana.
Evet arkadaşlar, patladı. Hele şükür bitti. Bakın arkadaşlar, yukarıdan bakalım. İyi ki oyundan atmadı. Belki de serverler de atıyordur. Bakın, aa, bulutlara çıktık. Bulutları ka- kapatacağım. Bulutlar nerede? Video ayarları. Nerede? Nerede? İnanmıyorum. Bulutlar. Bulutlar. Neyse boşver. Üf, boş veremem ben.
Video ayarlama. Ee, hangisi? Blok parçaları. Bir dakika. Müzik ve sesler dediğim neyse arkadaşlar. Biraz shift'e basalım. İnelim. Evet bakın arkadaşlar, bir tanesi de orada patlamıştı. Ama buradaki efsane Oyuncul Kız kanalının açılışını yapmak için de on, onu da açılış yapmak için şey yapmıştım. Bak hemen ahtapotlar oluşmuş. Kılıcı alalım. Elmas kılıç. Şimdi siz benim patlattığım yere nasıl geliyorsunuz? Ya kaç bin kere vuruyorum elmas kılıçla, nasıl ölmüyorsunuz? Evet arkadaşlar. X P'leri topla. Topla X P'leri. Şimdi aslında günle açılış yapacaktım ama makas alalım bir tane. Bir de koyun alalım. Koyun. Koyun gel buraya.
Her tarafta koyun aldım.
Sus be. Kardeşim de yanımda arkadaşlar. Evet. Ay, capsula bastım. Ee, herkesin yünlerini alacağım. Vay be. Değişik bir ses geliyor da. Kulağım patladı daha yeni. Bir şey oldu. Hı diye bir ses geldi. Siz neden kırpılmıyorsunuz? Siz neden kırpılmıyorsunuz? Şimdi diyecek yerimi öğrendim. Hayır, yerimi öğrenmedim. Şimdi neyse arkadaşlar, video uzadı valla. Neyse arkadaşlar, bay bay.